Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, üniversitemizin değerli yöneticileri, değerli öğretim üyelerimiz, sevgili öğrenciler ve pek kıymetli idari meslektaşlarımız, arkadaşlarımız. Üniversitemizin iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı açılış dersine hepiniz hoş geldiniz. Sizlere üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızı takdim ediyorum. Saygılarımla.
Üniversitemizin değerli yöneticileri ve akademisyenleri, saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim, kıymetli idari personel arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Üniversitemizin iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı açılış dersine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Aziz misafirler, sevgili öğrenciler, Gazi Üniversitesi'nin temeli Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatı ile bin dokuz yüz yirmi altı yılında Orta Muallim Mektebi ve Terbiye Enstitüsü adıyla atılmıştır. İsmi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Gazi Orta Muallim Mektebi ve Terbiye Enstitüsü olarak değiştirilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Gazi Eğitim Enstitüsü adını almış, bin dokuz yüz seksen iki yılında YÖK'ün kurulmasıyla birlikte bugünkü adıyla Gazi Üniversitesi kimliğine kavuşmuştur. Gazi Üniversitesi kurulduğu ilk yıllardan beri topluma liderlik yapabilecek milli, manevi, kültürel ve insani değerlere saygılı bireyler yetiştirmek, öncü araştırmalarla bilgiyi üretip, paylaşıp toplumsal hayata ve katma değere dönüştürecek insanların hayat boyu eğitim ve gelişim sürecine katkıda bulunmaktadır. Gazi Üniversitesi aynı zamanda Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından belirlenen araştırma üniversitesi ölçütlerine göre eğitim öğretim yapan öncü üniversitelerimizden biri olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Üniversitemiz yılların birikimiyle yetişmiş akademik kadrosu ve başarılı öğrenci yapısıyla kuruluş amaçlarına uygun şekilde eğitim öğretim faaliyetlerini, bilimsel ve akademik çalışmalarını kurulduğu ilk günde duyulan heyecanla devam ettirmektedir. Değerli arkadaşlar, ben de bu duygularla kuruluşunun ikinci yılında, yani bin dokuz yüz seksen dörtte Gazi Eğitim Fakültesi'nde lisans, lisans öğrencisi olarak başladığım, Gazili olmanın ayrıcalığını ve gururunu her daim yaşadığım üniversitemize on üç Ağustos iki bin yirmi tarihi itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle rektör olarak atandım. Huzurlarınızda beni bu göreve layık gören Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye ve YÖK Başkanımız Sayın Profesör Doktor Yekta Saraç Bey'e teşekkür ediyor, en derin şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gazilik unvanından adını alan ve Türk eğitim sisteminin gözbebeği kurumlarından olan üniversitemize akademisyen olarak ve çeşitli kademelerde idarecilik yaptıktan sonra rektör olarak da hizmet edecek olmanın gururunu ve onurunu yaşadığımı da ifade etmek istiyorum.
Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler ve çok kıymetli velilerimiz, kültürümüzde beşikten mezara kadar sürdüğüne inandığımız eğitim sürecinin en dinamik ve etkili olduğu kurumların başında gelen üniversiteler, hiç şüphesiz bireyin yetişmesinde, belli bir alanda uzmanlaşmasında gerekli olan bilgi donanımının yanı sıra iyi bir insan olmanın faziletlerinin ve erdemlerinin de öğretildiği evrensel kurumlardır. Dolayısıyla doğumundan itibaren okul öncesi dönemden temel eğitim ve orta öğretime, oradan da yüksek öğrenime uzanan yolculukta çocuklarımız, gençlerimiz için en ideal ve doğru yer olarak emanet ettiğimiz üniversitelerin gerek ebeveynler üzerinde, gerekse bireyler için çok önemli kurumlar olduğu malumlarınızdır. Hepimiz daha küçük yaşlardan itibaren çocuklarımızın iyi bir eğitim aldıktan sonra iyi bir meslek sahibi olarak hem ülkesine hem de milletine hizmet yolunda kendini adayacağı bir üniversite kazanması hayaliyle mücadele ederiz. Maddi ve manevi her türlü fedakarlıkta bulunuruz. İşte Gazi Üniversitesi sizlerin bu hayallerinin ve beklentilerinin karşılık bulabileceği bir kurumdur. Bu vesileyle aramıza bu yıl katılan yaklaşık altı bin ön lisans ve lisans, iki bin dört yüz elli lisansüstü seviyede öğrencilerimize de üniversitemize, evinize hoş geldiniz diyorum. Ayrıca ön lisans, lisans ve lisansüstü düzeyde öğrenim gören toplam kırk dört bin iki yüz otuz altı kişiden oluşan öğrencilerimizi de en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sizleri bizlere emanet eden değerli velilerimizi kutlayarak gönül rahatlığıyla evlatlarınız önce Allah'a sonra bizlere emanettir diyorum. Devletimizin imkanları ve katkılarıyla, üniversitemizin yönetim kademelerindeki donanımlı ve tecrübeli mensuplarıyla, akademik ve idari kadrolarda yer alan personelimizle gazili olmanın ayrıcalığını inşallah onlara fazlasıyla hissettireceğiz ve yaşatacağız. Değerli öğrencilerimiz, öncelikli olarak sizlere seslenmek istiyorum. Bizlerin eğitim öğretim anlayışımızın temelini her şeyden önce gönül gücü oluşturmaktadır. Yani biz hem kendi adımıza yaptığımız işimize ve mesleğimize hem de sizlere olan sorumluluk bilincimizin içine gönül gücümüzü koyarak, sizlerin gönüllerine girerek, gönüllerinizi kazanarak bugün ilk adımı atmak istiyoruz. Bizim gönüllerimize girme yaklaşımımızın temeli Yunus Emre'nin ben gelmedim dava için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim dizelerinde gizlidir. Biz üniversite mensupları için öncelikle siz değerli öğrencilerimizin gönlüne girmeli, sizlerin gönüllerinizde yer etmeliyiz ki devamında aldığınız eğitimde, geldiğiniz üniversitemiz kampüslerinde gönül rahatlığıyla, mutlulukla öğrenim hayatınızı sürdürebilirsiniz. Sizlerin o narin, nazik gönüllerinize girdikten sonraki en büyük hedefimiz, gayretimiz, çabamız, hiç şüphesiz geleceğimizin teminatı olan siz değerli öğrencilerimize, değerli gençlerimize gerek uzaktan gerekse yüz yüze eğitim yoluyla en iyi, en kaliteli ve çağdaş eğitimi vermektir.
Bu hususta üniversitemizin, Cumhuriyetimizin ilk yıllarından itibaren oluşmuş kendine has eğitim anlayışının önemine, önemine de dikkatinizi çekmek istiyorum. Biraz önce de değindiğim üzere yaklaşık yüz yıllık köklü bir geçmişe sahip üniversitemizin eğitim anlayışında ve politikasında uluslararası çağdaş standartlar ve normlar doğrultusunda hareket etmek, bilimsel gelişmelere katkı sağlayan disiplinler arası bir yaklaşımla beşeri ve ekonomik katma değere dönüştürebilen bireyler yetiştirmek. Sürekli iyileştirmeye dayalı aktif öğrenme anlayışını benimsemek, kişisel ve toplumsal gelişimi destekleyen eğitim ve öğretim ortamı oluşturmak, başarı izleme ve değerlendirme sürecinde bilginin yanında beceri ve yetkinliklerin esas alınmasını benimsemek, eğitim ve öğretime ait süreçleri planlama, uygulama, kontrol etme, önlem alma döngüsüne uygun olarak yönetme anlayışı vardır. Dolayısıyla bütün gayretimiz ve çabamız geleceğimizin teminatı olan siz değerli öğrencilerimize belirttiğimiz normal, normlarda ve standartlarda en iyi ve kaliteli eğitim vermek olacaktır. Bu hedefe ulaşmak hiç şüphesiz birlikte bir aile, bir aile ortamı sağlayarak ve el birliğiyle çalışarak olacaktır. Sevgili gençler, eğer üniversitedeki öğrenim hayatınızda başarılı ve mutlu olmak istiyorsanız, her şeyden önce doğru ve bilinçli bir tercih sonucunda yerleştiğiniz bölümlerinizde sahip olduğunuz imkanlar doğrultusunda kendinize bir takım prensipler geliştirerek geleceğe bakmalısınız. Benim bu noktadaki en önemli tavsiyem, öğreniminiz sırasında da derslerinizi zamanında dinlemeli, verilen ödevleri zamanında yapmalı, akademisyenlerimizin, hocalarımızın ders anlatma sürecinden ve sonrasından azami düzeyde faydalanmalısınız. Her ne kadar şu anda küresel salgın döneminde derslerimizi ağırlıklı olarak çevrim içi yapsak da en kısa sürede sizleri kampüslerimizde, sizlersiz hiçbir anlamı ve önemi olmayan binalarımızda ve sınıflarımızda görmek istiyoruz. Bu vesileyle tüm dünyayı etkisi altına alan küresel salgından bir an evvel kurtularak normal hayatımıza dönmeyi diliyorum. Ayrıca yenilenen kütüp- merkez kütüphanemizin imkanlarından dijital ve fiziksel olarak faydalanabilirsiniz. Yine fakültelerimize bağlı öğrenci topluluklarımızın içinde yer alarak her türlü bilimsel, akademik ve sosyal sorumluluk gerektiren projelere, çalışmalara imza atabilirsiniz. Ağırlıklı olarak Ankara'nın merkezinde yer alan kampüslerimizin imkanlarını kullanarak pek çok etkinliğe katılıp faaliyetler düzenleyebilirsiniz. Burada ders anlatımında kullanılan materyallerin, materyallerin güvenliği açısından Kişisel Verileri Koruma Kanunu ölçütlerine, kanunun ölçütlerine dikkat ederek öğretim materyallerinin ders ve öğrenme yönetim sistemi dışında farklı platformlarda kullanılmamasını öneriyorum. Ayrıca evlerinizde bulunduğunuz zaman diliminde doğal olarak vaktinizin çoğunu geçirdiğiniz internet sitelerinin içerik ve güvenliğine de dikkat etmenizi istirham ediyorum.
Kıymetli misafirler, sevgili gençler, sizlere biraz da üniversitemizin akademik yapı ve öğretim elemanı durumu hakkında bilgiler vermek istiyorum. Üniversitemizde halihazırda eğitim, sağlık, mühendislik alanları ağırlıklı on bir fakülte, beş enstitü, üç yüksekokul, dört meslek, meslek yüksekokulu mevcuttur. Bu kurumlarımızda alanlarında Türkiye ve dünyanın en önemli bilim insanları görev yapmaktadır. Bugün itibariyle dokuz yüz yirmi iki profesör, üç yüz elli altı doçent, iki yüz yirmi bir doktor öğretim üyesi, beş yüz elli sekiz öğretim görevlisi ve bin yüz seksen iki araştırma görevlisi ile toplam üç bin iki yüz otuz dokuz akademisyen siz değerli öğrencilerimize ön lisans, lisans ve lisansüstü seviye, seviyelerde hizmet vermeye çalışmaktadır. Akademisyenlerimiz aynı zamanda yapmış oldukları çalışmalarla gerek yurt içinde gerekse yurt dışında hem ülkemizi hem de üniversitemizi başarıyla temsil etmektedirler. Sizlerden beklentimiz Türkiye'de ve pek çok üniversite, pek çok üniversitemizde yer alamayan böylesine dev bir eğitim ordusundan azami düzeyde istifade etmenizdir. Burada üniversitemizle ilgili önemli gördüğüm birkaç hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Üniversitemiz iki bin on yedi yılından itibaren YÖK Başkanlığı'na bağlı Kalite Kurulu tarafından denetlenmekte olup sizlerin kaliteli bir eğitim süreci geçirmeniz için gerekli koşulları sağlayıp sağlamadığı kontrol edilmekte. Bu konuda gerek ilgili fakülte yönetimlerimiz, gerekse akademik, akademik ve idari birimlerimiz yoğun bir gayret sarf etmektedirler. Osmanlı'nın manevi kurucusu Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye söylediği insanı yaşat ki devlet yaşasın sözündeki anlam derinliği ve felsefe doğrultusunda bizler de sizlere kaliteli ve çağdaş normlarda eğitim sunmalıyız ki yarınımızı teslim edeceğimizi, edeceğimiz sizler önce kendinizi, sonra çevrenizi, milletinizi, devletinizi ve tüm insanlığı severek geleceğe bakınız. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ağırlıklı olarak çevrim içi olacağını biraz önce vurgulamıştık. Bu süreçte de üniversitemizin bütün birimleri ve derslerinize giren akademisyenlerimiz sizlerin derslerinizi bulunduğunuz yerlerde belirlenen standartlara göre almanız için gece gündüz demeden çalışmaktadırlar. Bu konuda eğer bir aksaklık olursa lütfen bizlere iletiniz. Bizim yönetim anlayışımız kesinlikle öğrenci merkezlidir. Mevcut koşullarda ister uzaktan ister örgün eğitimli olsun her zaman sizlerin yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Sevgili gençler, sizlere ayrıca Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımızın uzaktan eğitim sürecinde öğrenme sürecinizle ilgili karşılaştığınız sorunlarınıza çözüm üretmek amacıyla kurduğu Öğrenci İşleri Dairesi Yardım Masası'nın faaliyete geçtiğinin müjdesini de vermek istiyorum.
Sizler özellikle ders kayıt döneminde karşılaştığınız problemlerinizi Öğrenci İşleri Dairesi Yardım Masası aracılığıyla hiçbir kişiye bağlanmadan kısa sürede çözebileceksiniz. Bu hizmetimizden faydalanmak için Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımızın web sayfasındaki ilgili linki kullanabilirsiniz. Burada üniversitemizin alanlarında başarılı birer akademisyen olan hocalarımıza da seslenmek istiyorum. Sevgili hocalarım, kıymetli akademisyenler, küresel salgın süreci gösterdi ki öğrencisiz kampüs, bina, sınıf hiçbir şey demektir. Bizler hem sizlerle hem de öğrencilerimizle adeta bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Bizler sınıflarımızda bir arada olduğumuzda mutluyuz. Ancak mevcut şartlarda uzaktan eğitim sürecinde de sizlerden ders alan öğrencilerimize sınıflarımızdaki yakınlık, samimiyetimizi göstermenizi, derslerinizde elinizden gelen gayreti en iyi şekilde sergilemenizi istirham ediyorum. Şundan eminim ki sizler hem kendinize hem de öğrencilerimize gazili olmanın ayrıcalığını hissettirdiniz, hissettireceksiniz. Ayrıca akademik yayın ve faaliyetler noktasında kaliteyi yükseltme hedeflerinizde de üniversitemizi mevcut konum, konumundan daha yukarılara, daha yukarılara taşıyacağınıza olan inancım tamdır. Sizler tıpkı öğrencilerimiz gibi bizler için çok önemli birer değersiniz. Sizlerle bir ekip ruhu ve bir takım anlayışıyla değerli öğrencilerimize ve toplumumuza kaliteli hizmet sunmayı hedefliyoruz. Üniversite yönetimi olarak da sizlere, liyakate, akademik başarıya her zaman destek olma sözü veriyoruz. Bu hususta üniversitemize katma değer sağlayacak ulusal ve uluslararası ölçeklerdeki sıralamalarda katkı sunacak yayın, proje, patent, sempozyum ve benzeri bilimsel faaliyetlerinize hiçbir ayrım gözetmeksizin imkanlarımız ölçüsünde her zaman destek olacağımızı belirtmek istiyorum. Sizler de üniversitemizde karşılaştığınız her türlü sorun ve ihtiyaç duyduğunuz hususlardaki taleplerinizle bizlere günün her saati ulaşabilirsiniz. Değerli Hazirun, son olarak huzurlarınızda eğitim öğretim faaliyetlerimizin yürütülmesinde emekleri olan, perdenin arka tarafında olan ve görünmeyen genel sekreterliğimize bağlı daire başkanlıklarımız ve diğer birimlerimiz bünyesinde idari kadrolarda yer alan yönetici, memur ve işçi kardeşlerime de teşekkür etmek istiyorum. Sizler eminim bu durumun farkındasınız. Onların fedakarlıklarını biliyorsunuz ama ben bir kez de sizlerin huzurunda onlara teşekkür etmek istiyorum. Üniversitemiz için daha çok gayret etmelerini bekliyorum.
Kıymetli misafirler, Gazi Üniversitesi yönetimi olarak bizler ülkemizin ve Türk dünyasının, Türk milletinin meselelerine sahip çıkarak duyarlılık göstermeye devam ediyoruz. Son yıllarda gerek Suriye'de, gerekse Libya ve Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı ile ilgili meselelerde devletimizin attığı adımları destekliyor ve bizlere düşen her türlü göreve hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ayrıca yaklaşık otuz yıldır Azerbaycan toprağı Yukarı Karabağ'ı uluslararası hukuka aykırı bir şekilde işgal altında tutan Ermenistan'ın yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde ağır silahlarla sivil yerleşim yerlerindeki Azerbaycanlı savunmasız, masum kardeşlerimizin üzerine saldırmasını şiddetle kınıyoruz. Can Azerbaycan'ın haklı davasını üniversite olarak konferans, panel, sempozyum, resim sergisi ve benzeri ilmi platformlarda, ilmi platformlarda anlatmaya gayret edeceğimizi ifade ediyoruz. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin topraklarını işgal eden Ermenistan'a karşı meşru müdafaa hakkı çerçevesinde toprak bütünlüğünü ve halkını korumak için başlattığı savunma harekatını sonuna kadar destekliyoruz. Ve sizlere tüm dünyaya ve sizlere tüm dünyaya Türk dünyasının ve Azerbaycan'ın büyük şairi, şairi Bahtiyar Vahapzade'nin iki bin üç yılında yazdığı Azerbaycan Türkiye şiiriyle Can Azerbaycanlı kardeşlerimize seslenerek diyoruz ki: bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu, o da ulu, bu da ulu, Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, eşkimiz bir, yolumuz bir, Azerbaycan, Türkiye. Bir millettik, iki devlet, eyni arzu, eyni niyet. Her ikisi Cumhuriyet, Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum, ata yurda könül verdim. Ana yurdum, ata yurdum, Azerbaycan, Türkiye. Birdir bizim her halımız, sevincimiz, melalımız, bayraklarda hilalımız, Azerbaycan, Türkiye. Bu doğrultuda Türkistan coğrafyasındaki ve tüm dünyadaki kardeş, dost ve akraba topluluklarla üniversitemizin imkanları doğrultusunda mevcut işbirliği protokollerini destekliyor, gelecek işbirliği tekliflerine de açık olduğumuzu belirtmek istiyorum. Değerli hocalarım, saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim, kıymetli idari personel arkadaşlarım, sözlerimi burada noktalarken öncelikle tüm dünyanın, insanlığın, ülkemizin küresel salgın, salgından bir an, bir an evvel kurtulmasını diliyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılımızın devletimiz, milletimiz, üniversitemiz ve siz değerli mensuplarımız adına hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum.
İnşallah en kısa sürede örgün eğitime geçerek siz değerli öğrencilerimizi sınıflarımızda, laboratuvarlarımızda ve kampüslerimizde görmeyi diliyor. Hepinizi en derin saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.
Sayın Rektörümüze yapmış olduğu açılış dersi için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, bugün itibariyle başlatmış olduğumuz öğrenci oryantasyon programımız saat on üç otuz itibariyle Gazi Eğitim Fakültemiz ile başlayıp devamında Fen Fakültesi ve Tıp Fakültesi ile devam edecektir. UZEM tarafından organize edilen bu yapı için, bu öğrenci oryantasyon programı için gerekli erişim adresleri birazdan e-posta adreslerimize hem akademik personelimizin hem idari personelimizin hem de öğrencilerimizin e-postalarına gönderecektir. Programımıza katıldığınız için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.